Deniz Zeyrek, Sözcü Gazetesi. Dalaman muhalefete örnek olsun. C H P'nin önceki Dalaman İlçe Başkanı Sezer Durmuş iki üç ay önce benimle irtibat kurdu. Kitap günleri yapacağız, sizi de bekliyoruz dedi. Başkan gelirim gelmesine ama o tarihte ölür müyüz kalır mıyız belli değil. Şimdiden yanıt veremem diye takıldım. Bana kimleri davet ettiğini de anlattım. İnşallah gelirler dedim. Sonrasında haftada bir arayıp hatırlattı. Aslında siyasi partilerin etkinliklerine gitmediğimden bu tür etkinliklerden hep kaçarım ama Sezer Durmuş'un ikna kabiliyetinden etkilendim. İlçe başkanlığını bıraktığını öğrenince tamam dedim. Dediği tarih geldi çattı. Atlayıp Dalaman'a geldim. Bir parantez açarak şunu söyleyeyim, Dalaman harika bir yer. Turizm cennetlerinin kalbindeler ama hala bakir koyları, doğal ürünlerin tüketildiği bir köy hayatı, muhteşem nar suları ve darı börekleri var. Gördüm ki Sezer Durmuş bana saydığı isimlerin hepsini ikna etmiş. Dalaman'ın göbeğinde, Cumhuriyet Meydanı'nda büyük yayın evlerinin katıldığı oldukça kapsamlı da bir fuar alanı hazırlamış. Bu tür etkinlikleri organize edebilmek kadar insanları oraya çekmek de önemlidir. Eminim yayın evleri başta çok tereddüt etmiştir. Ben de her konuşmacı gibi boş koltuklara seslenme endişesi duymuştum. Hele muhalefet tabanının yirmi sekiz Mayıs'tan sonra siyasete küstüğü, haber programlarını izlemediği, gazete alıp okumadığı bir dönemde sahnede dımdızlak kalmak işten dahi değildi. Fuar alanına gittiğimde bütün endişem geçti. Her yer tıklım tıklımdı. Bir tarafta standlarda dolaşan kitap alanlar, diğer tarafta sahnedeki etkinlikleri takip edenler. Alanda üç yüzden fazla sandalye varmış, hepsi dolmuş, ayaktaki insanlar bir o kadar. Vatandaşlar da, yayın evleri de, organizasyonu yapanlar da son derece memnun. Bu arada Sezer Durmuş'un düzenlediği Dalaman Kitap Günleri o kadar etkili olmuş, ilgi görmüş ki Dalaman Belediye Başkanı Muhammed Karakuş da Darıyeri köyüne daha Dalaman Kitap Günleri bitmeden başlayan Dalaman Darıyeri Yayla Kültür Şenliği isimli bir etkinlik organize etmiş. Etkinlik sırasında ve Dalaman'da dolaşırken şunu anladım. Hem Sezer Durmuş'un hem yerine seçilen ilçe başkanı Bilal Sarıhan'ın halkla teması son derece kuvvetli. Son seçimde köy köy dolaşmışlar. Herkes tarafından tanınan yüzler olmuşlar. Türkiye İşçi Partisi ve Yeşil Sol Parti iki bin altı yüz oy almasına karşın C H P'nin oyunu M H P ve AK Parti'nin oy toplamını geçecek şekilde arttırmışlar. Belli ki iki bin yirmi dörtte yerel seçimlerde Sezer Durmuş gibi bir isim aday olursa AK Parti ve M H P ittifakla girseler dahi Dalaman'ı C H P alabilir. Dalaman'da gördüklerim bununla da sınırlı değil. Gördüm ki yirmi sekiz Mayıs'tan sonra muhalefet seçmenleri siyasete değil, başarısız olduğu halde koltuklarını bırakmayan siyasetçilere küsmüş. Gördüm ki siyaset sokakta yapılır ve sokakta olan, insanlara dokunan siyasetçi her zaman başarılı olur.
C H P'liler o mu olsun bu mu olsun kavgasını bırakıp bir an önce ne olsun nasıl olsun sorusuna yanıt vermelidir. Aksi takdirde atı alan her zamanki gibi rahat rahat Üsküdar'ı geçecek. AK Parti'de İbre Göksu'dan yana. Bizim İsmail Saymaz yazılarında sık sık Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olacağını yazıyor. O yazdıkça ben de merak edip kulislere bakıyorum. Size son kulisi yazıyorum. İstanbul için Fatih Koca'nın yanı sıra eski bakanlar Adil Karaismailoğlu, Murat Kurum ve Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'nun ismi geçiyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan meclisteki kritik aritmetiği dikkate alarak Adil Karaismailoğlu ile Murat Kurum'u aday yapmayacak. Yapsa bakan yapardı. Zira iki milletvekili eksilirse mecliste bazı komisyonlarda denge muhalefet lehine değişebilir. O nedenle en iddialı isimler Koca ve Göksu kalıyor. Erdoğan'ın en eski yol arkadaşlarından biri olan Göksu'yu tercih edeceği de en son gelen bilgi. otuz bir Mart iki bin yirmi dört günü yapılacak seçimlerde İstanbul için Ekrem İmamoğlu'nun rakibi yüzde doksan Göksu olacak. İşte buraya yazıyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.